Özvatan T V, Özvatan Merkezde Cumhuriyet Meydanı'nda Cumhur Arıboğan'ın çay ocağında şu anda. Taşlık'tan güzel dostlarımız gelmiş.
Pilav şenliği var.
Bugün yedi Ağustos iki bin yirmi iki Özvatan Pilav Şenlikleri start aldı dünden. Bugün de pilav verildi. Ve meydan oldukça kalabalık. Bütün kahvehaneler, esnaflar harıl harıl çalışıyor. Gerçekten görülmemiş bir kalabalık var. Pandemi dolayısıyla iki yıl yapılamayan pilav şenlikleri bu yıl yapıldı. İnsanlar bunun özlemini çekiyorlar. Şöyle çay ocağını da çekelim diğer dostlarımızı.
Peki oraya fark etmez. Hocasınız. Devam edin.
Evet. Şu anda, şu anda bir saat sonra müzik şöleni de başlayacak. Ankaralı Yasemin halkımızı coşturacak. O anı bekliyoruz şu anda. Bir başka videoda görüşmek üzere. Özvatan T V selamlar, sevgiler sunar. Hoşça kalın, dostça kalın. Alaaddin Atay, Özvatan.